Değerli basın mensupları, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli bir açıklama yaparak adına Zafer Partisi denilen casus şebekesine dönmüş marjinal partinin ümitsiz vakası, hepimiz katilin kim olduğunu biliyoruz açıklaması yapmış. Bu istihbarat fosiline bildiklerini sormak Türk savcılarının görevi demiş. Bu seviyesiz açıklamaya vereceğimiz Zafer Partisi olarak tek cevap var. Sinan Ateş'in bir komployla uyuşturucu tüccarlarına, torbacılara öldürtülmesinden sonra bir başsağlığı mesajı dahi yayınlamayan, ailesine başınız sağ olsun demeyen, arkadaşlarına başınız sağ olsun, Allah rahmet eylesin demeyen bir kişinin hezeyanlarına vereceğimiz hiçbir cevap yoktur. Zafer Partisi Atatürk çizgisindeki Türk milliyetçilerinin partisidir. AK Parti gibi Türkiye'yi yıkıma sürükleyen bir partinin payandası değildir. Hiçbir zamanda olmayacaktır. Söz istihbarat servislerinden açılmışken rahmetli Türkeş'in hapishaneden yazmış olduğu el yazısıyla mektupta kimin ismini ajan olarak verdiğini de bütün ülkücüler gayet iyi biliyorlar. Hadi oradan sen de. Hadi oradan sen de. Çok önemli olan bir konuda hiç şüphesiz Ülkü Ocakları eski Genel Başkanı Sinan Ateş'in bir siyasi cinayette kurban edilmesi, öldürülmesidir. Sinan Ateş kendisine bir saldırı gerçekleştirileceğini, öldürülmek istendiğini çok yakın bir arkadaşına söylemiş. Öldürülmemek konusunda bir tek umudunun olduğunu da ifade etmiş. Ne yazık ki o umudu gerçekleşmedi. Şimdi Sinan Ateş'in annesi, babası, eşi ve çocukları, arkadaşları, bütün Türk milliyetçileri, suçluları, komployu kuranları, emri verenleri, azmettirenleri, bunların hepsinin bulunmasını ve cezalandırılmasını istiyor ve bekliyor.
Eğer Türkiye'de bir devlet varsa, eğer Türkiye'de bir devlet varsa bu cinayetin bütün sorumluları yargı önüne çıkarlar. Eğer bu cinayetin isimlerini bildiğimiz bütün sorumluları bugün yargı önüne çıkmazlarsa Türkiye'de devlet tekrar kurulduğunda muhakkak yargılanırlar. Zafer Partisi bütün il binalarına ve genel merkeze bu alçakça cinayeti protesto eden ve katilin kimliğini soran pankartlar asmıştır ve bütün suçlular mahkeme önüne çıkana kadar da o pankartlar orada kalacaktır. Türkiye Cumhur İttifakı, Ak Millet İttifakı ve H D P'den oluşan şeytan üçgenine sıkışmak zorunda değildir. Bu şeytan üçgenini aşmak, vatanseverlere, Türk milliyetçilerine, Atatürkçülere tıpış tıpış gidersiniz, oyunuzu atarsınız demek küstahlığını birilerinin aklından dahi geçirmemesini sağlamak. Türkiye Cumhuriyeti'ni bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası üzerinde milli, üniter ve laik devlet zemininde yirmi birinci yüzyılda taşımak amacıyla Zafer Partisi, Memleket Partisi, Adalet Partisi ve Doğru Parti bir ittifak oluşturma çalışmalarımızı da sürdürüyoruz. Bu konuda da gerek Sayın Genel Başkanlarla yapmış olduğumuz çalışmalarda gerek, e, Genel Başkan Yardımcılarımızın sarf ettikleri mesailerle, mesailerle ciddi bir mesafe almış olduğumuzu ifade etmek isterim.